Merhaba, bugün Mudemu.com olarak Pinguin markasının Expert uyku tulumunu inceleyeceğiz. Bu uyku tulumu malzeme kalitesi ve kullanıcısına sunduğu özellikleriyle bir kış kampçısının tam aradığı ürün olabilir. Dilerseniz ürünü hemen incelemeye geçelim. Ürünün paket ebatları 26 cm'ye 51 cm. Pinguin markası sıkıştırma işleminden sonra 33 cm'ye kadar daralabileceğini söylüyor. Extrem 36, Limit -16, Comfort -8 derece. Ağırlık 2 kilo 100 gram. Üründe gri ve turuncu seçenekleri mevcut. Malzeme olarak BHB Micro kullanılmış. Sağ ve sol fermuar seçenekleri mevcut. Bu da sizin bir çift uyku tulumunu birleştirebilmenize imkan sunuyor.
BHB Body Heat Barrier yani vücut ısısı bariyeri malzemesi en güçlü ısı yalıtımı malzemelerinden biridir.
Genellikle ekstrem serilerde kullanılmaktadır. Tulumun içine olabildiğince vücut ısınızı yüksek tutup girebilirseniz BHB Micro o ısıyı son derecesine kadar uyku tulumunun içinde muhafaza edecektir. Uyku tulumunu paketinden çıkarttıktan sonra kumaş kalitesi gerçekten inanılmaz. Dış kısımda Ultralight Ripstop kumaş kullanılmış.
Ürünün uzunluğu 1.95, omuz genişliği 85 cm. Mumya tipi bir uyku tulumu olduğu için ayak kısmında 55 cm'ye kadar daralıyor. Fermuar YKK fermuar ve çift yönlü olarak kullanılabiliyor. Üst sınıf bir fermuar tercih edilmiş. Fermuarın yapısı yoğun dolgu malzemesinin fermuarı sıkıştırma durumunun önüne geçiyor. Kafa ve boğaz kısmında iki taraflı olarak sıkıştırma özelliği ısı izolasyonunu sağlamak için tasarlanmış. Ayrıca tulumun içerisinde bir cep bulunmakta. Buraya cep telefonu ve benzeri eşyalarınızı koyabilirsiniz.
Pinguin markası bizim de çok beğendiğimiz kaliteli bir marka. Hatta Türkiye için konuşursak bilinirliği kalitesinin yanında biraz düşük kalıyor. Mudemu.com olarak size Pinguin markasını ısrarla öneriyoruz. Diğer modelleri de elimizden geldiğince tanıtmaya çalışıyoruz. Pinguin Expert uyku tulumunun linkini açıklamada sizler için bıraktık. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.